İyi misin? Acaba öldük mü?
Ölmemişiz işte.
Ben ölmedim.
Kerem? Kerem? Ne oluyor ya?
Ah. Ah. <laughs> Biz, biz yaşıyoruz.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Neye gülüyorsun aptal herif? Beyinsiz kas yığını, ölüyorduk senin yüzünden.
Vurma,
Gülüyor musun buna? Gülüyor musun? Çok mu komik?
vurma, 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 vurma.
Çok mu komik? Ha? Ölüyordum senin yüzünden. Aptal.
Tamam, tamam.
Vuracağım, geberteceğim seni, öldüreceğim seni.
Vurma, vurma, vurma.
Gerizekalı, bırak beni. Bırak.
Bak, bak bırakır, bırakırsam vuracaksın.
Bırak. Vuracağım, daha beter yapacağım. Bırak. Bırak.
Gel, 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 gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Bırak, istemiyorum.
Gülmeyeceğim.
Hala gülüyor ya. Hala gülüyor.
Tamam vurma, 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 vurma. Vurma, vurma, gel, gel.
Öldüreceğim seni.
Şş, şş, şş.
Bırak. Bırak. Bırak dedim ya.
Tamam, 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 gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Gel, sakin ol. Gerçi geçti. İyiyiz. İyiyiz.
Ne bakıyorsun ki, öldü zaten araba.
Yapma ya. Ben göremiyorum çünkü. Telefonumu arıyorum. Ufuk'u arayacağım, bizi alsın. Allah beni kahretsin.
Amin. Ne?
Telefonumu unuttum. Oldu mu? Rahatladın mı?
Hmm.
Trip atacağına telefonunu çıkar.
Ya çantam falan her şeyin darmadağın olmuş.
Ya çantan lazım değil, telefonunu çıkar.
Arıyoruz herhalde. Ya hayır ya. Of.
Aferin. Bravo.
Ne? Sen kafayı mı yedin ya? Senin yüzünden oldu, bir de gelmiş beni azarlıyorsun şimdi.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çıkacağız yola, birilerinin geçmesini bekleyeceğiz. Ne yapacağız başka?
Görüşmek üzere.
Hayret bir şey ya. Sanki ben yaptım, bir de beni azarlıyor aptal. Nereye?
Ne yapacağız, böyle yolun ortasında mı bekleyeceğiz?
E gelirse araba bineceğiz işte.
Ha, sanki araba gelmiyor yürürken.
Aman çok biliyorsun sen her şeyi. Ha, bir günde iki kere ölümden döndüm senin yüzünden ya.
Ben sana gelme demedim mi? Ha? Sen kaşındın.
E hadi diyelim bu benim suçum. Ya sen beni korku tününe kapattın ya. Dumandan ölecektim senin yüzünden.
Abartma ya, abartma.
Sen geri zekalısın ben. Siz gittikten sonra yangın çıktı.
Ciddi mi?
Ay yok, kendimi acındırmaya çalışıyorum sana.
Senin suçun. Karış.
Taş yok mu ya? Taş, şöyle koca bir taş bulsam da senin kafanı patlatsam.
Şş.
Ne?
Ya sus bir dakika.
Ne oldu ya?
Sus. Duydun mu?
Tamam yaklaşma.
Gel gel gel, oradan geliyor.
Ya, gitmesek mi?
Ya gel. Gel. Bak, bak orada.
Allah Allah. E rahat bıraksana ya.
Sene.
Sen manyak mısın? Ne istiyorsun köpekten?
O da öyle bilmeden avlamasın.
Allah Allah. Tabii karşısında Kerem Sayer var. Bilmesi gerek köpeğin, değil mi? Ya gerçekten inanılmaz birisin ya.
Kes. Lütfen kes. Sıkıldım. Gerçekten sıkıldım.
Ay ben sana bayılıyordum sanki. Kimse de geçmiyor, kaldık ya. Kerem, Kerem kaç!
Ne oluyor ya?
Gitsenize! Gidin hoş! Hoş gitsenize!
Sürüyü görünce karizma dağıldı Kerem Sayer. Nasıl topukladın öyle?
Sanki sen kafalarını okşadın. Sen de ağacın tepesindesin.
Ama
İşte kaldık.
yavaş ya ayağım.
Ha, çok rahatız burada.
Ne oldu Kerem Sayer?
Ha, sen orada rahat rahat otur, ben burada böyle...
Şu taraftan gideceğiz bence.
Ne biliyorsun, belki bu taraftan gideceğiz.
Sen hiç ava gittin mi?
Hayır.
Ee, izcilik yaptın mı?
İşim olmaz.
Ormanda yürüdün mü hiç?
Yo.
Ha, o zaman ne konuşuyorsun? Ben bu taraftan gidiyorum, sen istersen başka yerden git, tamam?
Köylü.
Züppe! Ne oldu? Yoruldun mu?
Yo. Sabaha kadar yürürüm.
Sabaha kadar yürüyeceğiz zaten. Hayır şu yola çıksak gerisi kolay da.
Sana bir şey soracağım.
Hı.
Çantanda yiyecek falan var mıdır?
Bakayım. Al. Yuh!
Evet.
<laughs> Allah Allah ya. Yavaş ya da boğulma.
Hmm. Sen bizim evi nasıl buldun?
İnternet diye bir şey var değil mi?
Peki nasıl kaçtın?
Sana ne?
Sen hangi okula gidiyorsun? Ha?
O nasıl bir soru ya?
Söyle. Gittiğin okulun adı ne? Hı? Sayer Koleji. Benim soyadım ne? Kerem Sayer. İşte ilk günden geldiğin beri bunu anlamıyorsun. Orası benim.
Benim sana izin verdiğim kadar or- oradasın. Benim sana izin verdiğim kadar varsın okulda. Ve buna karşı koymaya kalkan herkes öyle ya da böyle cevabını aldı. Ve sen de aldın.
Ama ben uslanmadım.
Evet.
Uslanmayacağım da.
Al işte. Senden çok basit bir şey istiyorum. Sesini çıkarma, önüne bak.
Bak paşam. Sırf üstüne Sayar yazdığı için senin sandığın okul var ya. Orası aslında senin değil. Orası hepimizin okulu. Hayır onu geçtim, bana sus önüne bak diyorsun ya. Aslında bana Zeynep olma diyorsun sen. Bak ben bunu hayatım boyunca yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Anladın mı?
<sighs> O zaman birbirimize daha çok uğraşacağız. Biliyorsun değil mi?
Ver gelsin.
Sana ne yapabildiğimi biliyorsun değil mi?
Ardına bile koyma.
Peki.
Peki.
Ne yapıyorsun?
Uyuyorum.
Hani sabaha kadar yürüyecektik.
Vazgeçtim, ben uyuyacağım. Sen istiyorsan yürü.
Hasretinle yar ellerinden.